Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CLEMMENSEN indirgenmesinden bahsedeceğim. Şimdi CLEMMENSEN indirgenmesine neden ihtiyaç duyuyoruz? Öncelikle bunu açıklayalım. Şimdi ben benzen halkasını alkillemeye çalışıyorum ve kullandığım alkil de C H üç, C H iki, C H iki, B R. Alüminyum klorür benim Lewis asidim. Bunu kullandığımda benzen halkasını alkillemiş oluyorum. Şimdi alkillerken bu Friedel-Crafts alkillemesi reaksiyonu kararlı karbokatyon üzerinden yürüdüğü için ben aslında şunu, yani propil benzeni elde etmek istiyorsam ki propil benzen de şu yapıdır. Bunu elde edebilirim. Fakat bunun yanında kararlı karbokatyon üzerinden yürüyeceği için aslında ana ürün olarak neyi elde edeceğim? C H, C H üç, C H üç yani izopropil benzeni elde edeceğim. Ve de H B R buradan ayrılacak tabii ki. Şimdi benim esas amacım propil benzeni elde etmekse ne yapmalıyım? O zaman açilleme reaksiyonundan faydalanmalıyım. Çünkü açillemede çevrilme olmuyordu. Hemen C H üç, C H iki, C O, C L şeklinde propanoil klorür kullanırsam alüminyum klorür varlığında ne olacak? Halkayı açillemiş olacağım. C O, C H iki, C H üç şeklinde etil fenil ketonu elde edeceğim ve de buradan H C L ayrılacak. Şimdi benim amacım propil benzen elde etmekti. Yani şuradaki ketonun indirgenmesi gerekiyor. İşte burada CLEMMENSEN indirgenmesini kullanıyorum. Nasıl gerçekleşiyor bu indirgenme reaksiyonu? Ketonuma çinko H G yani amalgamlanmış çinko kullanıyorum. Hidroklorik asitte bunu reflaks ettiriyorum. Yani geri soğutucu altında kaynatıyorum ama biz buraya reflaks da yazabiliriz kısaca. Bu durumda keton yapısı indirgenerek C H iki, C H iki, C H üç yani elde etmek istediğim ürün olan propil benzeni böylece elde etmiş oluyorum. O zaman şu genel reaksiyonu yazabiliriz CLEMMENSEN indirgenmesi için. R aromatik bir gruba C çift bağ O R yani benzen halkasına C çift bağ O grubu bağlı olduğunda bunu Z N H G ile amalgamlanmış çinko ile H C L'de reflaks ettirerek neye dönüştürüyorum? R şurası indirgeniyor. C H iki ve R'yi elde edebiliyorum. Şimdi yine CLEMMENSEN indirgenmesini kullanarak aromatik bileşiğe bir halka da ilave edebilirim. Bunu da örnek üzerinde görelim. Şimdi benzen halkasına bir anhidrit kullanarak anhidritimizde şöyle C H iki, C H iki, C çift bağ O, C çift bağ O ve burada da bir oksijen var. Bu süksinik anhidrittir. Alüminyum klorür ile Lewis asidimle ne olacak? Şimdi buna bakalım. Yani yine burada bir açilleme gerçekleşiyor. Şu C çift bağ O'dan aromatik halkaya bağlandı. C H iki, evet şuradan bağlandı. C H iki, C H iki diye gidiyoruz. Sonra buraya geldim. C çift bağ O. Burası da açıldığı için O H'a dönüştü. Şimdi ben amalgamlanmış çinkoyu kullanarak H C L'de reflaks ettirerek şuradaki C çift bağ O'yu indirgeyebilirim. Hemen oradan oluşan ürünümü yazıyorum. O zaman şu ne oldu? C H iki oldu. C H iki, C H iki, C O, O H. Bu yapıyı elde ettim. Şimdi halkaya dönüştürmek için bunu devam ediyorum. Şu uç kısmı klorlamam lazım. Tiyonil klorür kullanıyorum klorlamak için. Klorlanmış halini de hemen çizelim. C H iki, C H iki, C H iki, C O, C L şeklinde bu yapıyı elde ettim. Şimdi buradan yine alüminyum klorür kullanarak karbon sülfür de kullanıyorum ayrıca. Burası C çift bağ O'dan halkaya tekrardan bağlanacak ve de şu yapıyı elde edeceğim. Evet, çift bağ O burada şimdi. O zaman ne yapmış oldum? Aromatik bileşiğe bir halkayı ilave etmiş oldum bu yöntemi kullanarak. Şimdi şöyle bir örneğimiz var. Benzen ve uygun açil klorür veya asit anhidritten başlayarak aşağıdaki bileşikleri elde ediniz demiş. Bunlardan birincisi butil benzen. Şimdi butil benzeni nasıl elde ederim? Butil benzen yapısını şöyle şuraya çizecek olursak C H iki, C H iki, C H iki, C H üç yani dört karbonlu butilin benzen halkasına bağlanmış. O zaman burada bir Friedel-Crafts açillemesi kullanacağım. Daha sonra da CLEMMENSEN indirgenmesiyle istediğim bu ürüne geçeceğim. Hemen benzen halkasını açilliyorum. Neyle açilleyeceğim? Şu grup bağlanacağı için açillediğimde şurası C çift bağ O olarak bağlanacağından o zaman benim kullanacağım madde C H üç, C H iki, C H iki, C O, C L şeklindedir. Alüminyum klorür varlığında açillemeyi gerçekleştiriyorum. Şimdi C çift bağ O'dan bağlandı. C H iki, C H iki, C H üç. Buna ulaşmak için şu anda ne yapmalıyım? CLEMMENSEN indirgenmesini gerçekleştirmeliyim. H C L ve reflux yapıldığında ürünümü elde edeceğim. Hemen yazalım. C H iki şu indirgendi. C H iki, C H iki, C H üç yani butil benzeni elde etmiş oldum. Şimdi B şıkkında da şu yapıyı elde edeceğiz. Bunu da açık bir şekilde yazalım.
Elde etmek istediğim ürün şu, açık olarak yazacak olursak C H iki, C H iki, C H, C H üç, C H üç. Şimdi şuradan bağlanmış. O zaman yine bir açilleme reaksiyonu kullanayım. Sonra da indirgeme yapayım. CLEMMENSEN indirgenmesi. Şuradan bağlandığında açillemede demek ki C çift bağ O grubum benim burada olacak. O zaman hemen benzen halkasına ne bağlıyorum? Şu kısmı alayım. C H, C H üç, C H üç, C H iki. O zaman C, O, C L'yi kullanacağım. Alüminyum klorür yani Lewis asidimin varlığında tabii ki açilleme reaksiyonunu gerçekleştiriyorum. C çift bağ O, C H iki, C H, C H üç, C H üç. Bu grup bağlandı. Şimdi bunu CLEMMENSEN indirgenmesiyle indirgersem, reflux ettiriyorum hidroklorik asitte. Şurası indirgenecek ve elde etmek istediğim şu baştaki ürünü C H iki, C H iki, C H, C H üç ve C H üç şeklinde elde etmiş olurum. Şimdi sorumuzun C şıkkında benzofenon elde edin diyordu. Benzofenonun yapısını da şöyle çizelim. C çift bağ O, iki tane benzen halkası. Bu benzofenondur. O zaman ben yine benzen halkasından başlıyorum ve bir açilleme reaksiyonu gerçekleştiriyorum. Şu bağlanmış benzen halkasına. O zaman onu da şöyle benzen halkası C çift bağ O, C L şeklinde düşünebilirim. Alüminyum klorürle ne yapacağım? Açilleme reaksiyonunu gerçekleştireceğim. Açilleme reaksiyonu gerçekleştirdiğimde zaten istediğim ürün olan benzofenona ulaşmış olurum arkadaşlar. Evet, son şıkkımızda da dokuz on dihidro antrasen diyordu ve yapıyı bize vermişti. Şuraya çizelim. Bizden istediği yapı nedir? Evet. Şunlar da hidrojenler. Elde etmemizi istediği dokuz on dihidroantrasen bu. Yine bunu da uygun açilleme reaksiyonuyla gerçekleştireceğim ve bu sefer anhidrit kullanacağım. Benzen halkasına anhidrit bağlıyorum. C çift bağ O, oksijen, C çift bağ O, sonra şurası, şurası böyle. Yani benzen, şu benzen halkasına şu kısmı bağlıyorum. Şu uçlar şuradaki anhidritten geldi. O zaman bir tane daha benzen halkası var. Çünkü şu da bağlanmış. Evet, bağlayacağım yapı bu. Alüminyum klorür ile önce bir açilleme yapıyorum. Şimdi şu uçtan buraya bağlanacak benzen halkasına. Önce o yapıyı çizelim.
C çift bağ O'dan buraya bağlandı. Sonra bunun ucunda ne var? Benzen halkası var. Şurada. Sonra bu benzen halkasının şu kısmında C çift bağ O var. Şu buraya bağlanırken burası açıldığı için ne oldu? O H'a dönüştü. Şimdi hemen CLEMMENSEN indirgenmesiyle şu kısmı indirgeyebilirim. Z N, H G, H C L'de reflux ettirdiğimde oluşacak yapımızı şöyle çizelim. Burası ne oldu? C H iki oldu. Sonra buna yine yanındaki benzen halkası bağlı. C çift bağ O, O H. Şimdi buranın da buraya bağlanabilmesi için o zaman ben tiyonil klorür kullanarak şu O H'ı C L'ye dönüştüreyim öncelikle. Hemen onu da çiziyorum. C H iki benzen halkası buradaydı. C çift bağ O, burayı ne yaptım? Klora dönüştürdüm. Şimdi tekrardan alüminyum klorür varlığında şuradan şuraya birleştirirsem, yani açilleme reaksiyonu yapıyorum yine burada. Ne elde edeceğim? Onu da çizelim. Evet, C H iki burada. Şuraya geldim. Şurada benzen halkam var. Şurası. Ne oldu? Şuradaki karbondan bağlandı. Çift bağ O var şimdi burada. Şimdi buradaki C çift bağ O'yu da ne yapmam lazım? Yine indirgemem lazım. Yine CLEMMENSEN indirgenmesini kullanıyorum. Amalgamlanmış çinko H C L'de reflux ettirdiğimde ürünümü elde edeceğim. Hemen sonuç ürünü çizelim. Evet, benzen halkası şu şekilde. Şurada hidrojenler var. Yani C H iki. Burayı da indirgedim şimdi. Burası da C H iki oldu. Hidrojen, hidrojen. Yani neyi elde etmiş oldum? Benden istenen dokuz on dihidroantraseni elde etmiş oldum. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.